Yokluğunda bir çöldü dünya. Çaresiz, hırçın ve sessiz. Kibir ve cehalet, kapkara kanatlarını üstüne gerdiğinden beri, putlara eğilince Allah'ın mukaddes kıldığı başlar, göğüslerdeki kalpler taş, insan insana köle. Sonra sen geldin. Ah, sen ne güzel bir gelişle geldin efendim. Kışın ardından bereket yüklenerek gelen baharlar gibi, taşların içinden yüzyıllardır sabırla ilerleyen ve sonunda köpük köpük yeryüzüne fışkıran sular gibi. Bir bekleyiş içinde kıymetlendikçe parlayan nadide bir inci gibi. Asırlardır özlenen müjde, yerde ve göklerde övülmüş kurtarıcı, merhametin kundağına sarılmış bir çocuk. Bir çocuk ki tomurcuğa durdu geçtiğin yerler, çöl yeşerdi nefesinle. Sesin yüreklere sükunet veren, çağlardır kulağımızda çınlayan ılık bir meltemdir. Buyurdu ki Rabbimiz, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Efendim, ümmetinden önce sen tattın çocuk göğsünde bu dünyanın yetimliğini. Önce sen uyudun, başını öksüzlüğün dizlerine yaslayarak. Bu yüzden yaratılmışlar içinde en çok çocukları severdin ve en çok çocuklara açıldı senin merhamet yüklü yüreğin. Önce yokluğunda mahzun bekleşen kız çocuklarının elinden tuttun ve büyüklerine öğrettin. Her çocuk önce insandır ve her insan mukaddestir. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Utanarak kızlarınızı hor görmeyin. Zira onların velisi yalnızca Allah'tır. Öğrettin ki sonra her çocuk Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. Besmele ile başlanır okunmaya. Her çocuk fıtrat üzere doğar, tertemiz, mümbit bir toprak gibi başlanır işlenmeye. Siz toprağa ne ekerseniz, toprak size ancak onu verir. Her çocuk nimettir. Allah'tan yeni bir emanettir. Çünkü onun Rabbi ile sözleşmesi henüz taptazedir. Bu yüzden bir çocuk gördüğünde peygamberim bir gülümseme yayılırdı hemen mübarek yüzüne. Uzun yollardan dönüyor olsan bile, yolunu bekleyen çocukları gördüğünde sevinir. Yavrularım, Allah'ın selamı üzerinize olsun derdin.
Durup her biriyle ötüşen kuşlar gibi söyleşirdin. Bir çocuğa selam vermek, ona değer vermekti, şahsiyet kazandırmaktı. Bunu en iyi sen bilirdin. İnsanlığın yükünü taşırken omuzlarında, eşsiz bir medeniyetin temellerini atarken ve kainat önünde aşkla eğilmeye hazırken, sen sokakta oynayan çocukların arasına karışıp onlarla şakalaşırdın. Kuşu öldü diye gözlerine hüzün düşen küçük bir çocukla dertleşirdin. Hangi hatayı işlemiş olursa olsunlar, tıpkı anne babalarına yaptığın gibi çocukları da sabırla dinleyip öğütler verirdin. Bilirdi bütün şehir, sen asla çocuklara kötü söz söylemezdin. Şefkat yüklü dualarınla sevinir, korunur, şifa bulurdu çocuklar. Ve torunlarını dizlerine oturtup bağrına bastığında, kucaklayıp öptüğünde görenler demişti ki, bizim onca çocuğumuz var, hiçbirini öpmüş değiliz. Ey Allah'ın Resulü, bu yaptığın da nedir? Sen dedin ki efendim, bu Rabbimin kullarına bahşettiği merhamettir. Çocukları sevindirsin, yetim başı okşasın kalbi katı olanlar. Çünkü Allah'ın merhameti, merhametli kullarının üzerinedir. Sözlerin çağlardır kulaklarımızda çınlıyor peygamberim. Yolumuzu bulalım diye bıraktığın izler, hayatın çıkmazlarında yüreğimize yön veren en değerli rehber. Çocuk olmayı da, çocukla çocuk olmayı da, çocuğun haklarını korumayı da senden öğrendik. Çocuğun aynasında kendimize bakmayı, bir çocuk görünce emaneti hatırlamayı, çocuk deyince şartsız bir sevgi kuşanmayı senden öğrendik. Biz ne biliyorsak senden öğrendik. Bugün de, yarın da selamların en güzeli hep sana olsun efendim.